Şimdi daha önce bir portföy yorumlamıştık. Oradaki aslında hataları yoğunlaşmıştık biraz daha. Şimdi bugün biraz daha başka bir portföy yorumlayacağız. Anonim olarak yorumlayacağız bunu. Ahmet diyorum adına abi. Tamam, sıkıntı yok.
Memnun oldum abi.
Abi hoş geldin. Şimdi bana önce bir şeyi anlamak istiyorum. İzleyiciler de şeyi bir anlasın. Ahmet bu portföyü nasıl oluşturdu? Neye göre oluşturdu? Şu anda bir ekran görüntüsü gelecek zaten portföyde. Bakıyoruz portföye. Şu anda 3,5 milyon liralık bir şey var. Yakın, kabaca. Şimdi bu nasıl oluştu? Neden bu kadar böyle bir parayı koydunuz? Ne kadar biliyorsunuz? Bir bunları bir konuşalım önce.
Eşimle birlikte buradayız. Kendimizi yatırımcı olarak görüyoruz artık. Yarı zamanlı yatırımcılıyım dedim. Portföyü yeterince büyütürsem de kendi işimde çalışmak zorunda kalmadığım durumda da tam zamanlı yatırıma dönüp emekli olmayı düşünüyorum açıkçası.
Basacaksın istifayı.
Artık yani aynen bu mantıkta bir portföy oluşturmaya çalıştık.
Peki bu portföydeki bu para nasıl birikti? Kendiniz mi koydunuz yoksa zaman içerisinde mi oluştu?
Kendimiz yavaş yavaş koyduk. Yaklaşık pandemiden beri 4 seneden beri olan bir süreç. Pandemideki sonraki süreçte ilk başta yavaş yavaş, sonra işte ekleye ekleye yavaş yavaş oluştu. Büyümesi çok olmadı. Çünkü malum büyük meblağlar eklediğimiz dönemde büyük Borsa İstanbul odaklı bir portföy. Borsa İstanbul'un durumu da son 1-2 senede takip ettiğiniz üzere çok olumlu gelişmedi. Genelde kendi eklememizle oluştu.
Hem Borsa İstanbul portföyü var hem de Amerikan borsalarında bir şeyler var. Şimdi ben de bakacağım bu arada bu esnada. Şimdi Amerikan borsaları bir ufak bir hesap yapayım kafada. %20-25 civarı Amerikan borsasında.
Doğrudur.
Peki neden böyle dağıttınız? Neden %80 Türkiye, %20 Amerika?
Şundan dolayı, daha çok vergiden dolayı. Şimdi ben çoğunu Amerika'ya koysaydım çok vergi çıkabilirdi. Çıkacaktı ileride büyürse. Bunu tahmin edebiliyorum. Türk borsasında da vergi yok.
Yok.
Şunu da sorabilirsin. O zaman niye koydun? Hiç koyma Amerikan borsasına diyebilirsin.
Hiç koyma o zaman.
Burada da şöyle bir şey var. Ya şu an yapay zeka ile dünyanın bir kırılımı gerçekleşiyor. Dünyada...
Hisselerde görebiliyoruz zaten. Hem Nvidia var hem AMD var.
Evet. Evet. Yani bu yani dünyanın tarihine baktığınızda son 200-300 yılda belli kırılımlar var. Bu kırılımlar verimlilik artışlarıyla geliyor. İşte buhar makinesinin icadı, işte Ford'un işte seri üretimi bulması, ondan sonra dijitalleşme, üretimdeki dijitalleşme. Bu da çok büyük, nasıl diyeyim, atılımlar, verimlilik artışları ve çok büyük refahlar kazandırıyor insanlığa. Bunu yapan şirketlere de ortak olmak lazım diye.
Yapay zekanın işleyeceğini düşünüyorsun. Bu yüzden de Amerika olduğu için de yapay zeka Amerika'dan çıktığı için.
Aynen. Aynen öyle. Yani dördüncü kırılımda benim gördüğüm yapay zekada olacak. Bu yapay zekadaki kırılımı yakalayabilmek için de şimdilik yapay zeka altyapı firmalarını almak için.
Tamam, şeyi de sorayım. Şimdi maliyetleri falan da ben burada görebiliyorum. Yani maliyeti göremiyorum ama şey görebiliyorum. Ne kadar kazanç kayıp.
Kazanç, evet.
Şimdi kazançlar aslında limitli. Yani en çok kazanmış olana bakıyorum mesela. Ne var? %19,43 var. Reysaş var %56. Genel olarak kazançların küçük olması bana şunu uyandırıyor.
Portföyde ya çok fazla değişim yapılıyor ya da daha yeni oluşturulmuş bir portföy. Hangisi?
İkisi de. İkisi de aynen öyle.
İkisi birden var. Neden?
Neden? Daha çok yeni oluşturulmuş olduğunu söyledim zaten. Hani yeni koyduk parayı doğal sebepler ve Borsa İstanbul artmadığı için büyümedi.
Tamam. Doğal sebep o zaman.
Diğer sebep de sürekli değiştirilmenin sebebi de ben tam yatırımcılık kafasına 1,5-2 sene önce girmeye başladım.
Tamam.
Bu süreçte benim yatırımcı kimliğimde değişiklikler oldu.
Peki o zaman şöyle bir şey soracağım.
Bundan dolayı da portföy değişti.
Okey. Yatırımcılık kafası değişiyor ama içeride halen belli bir para varken yani şöyle anladım ben söylediğin tercümesini abi. Aslında tam olarak bilmeden ben para sokmaya başladım.
Evet.
Nasıl cesaret edebildin?
Şöyle bir kere yapmam gerektiğini biliyorum. Yani herkesin bir yatırımcı olması gerektiğini ben ilk başta söyledim. Bunu bildiğim için de bir yerden başlamam lazım ve yani deneyerek tecrübe kazandığınız bir olay. Bakın borsa bence bir esnaflık gibi. Borsada işlem yapmak. Bir esnaf hangi malı kimden kaçtan alacağını, kaçtan satacağını, hangi tedarikçinin onu kazıklayıp hangi tedarikçinin onu kazıklamayacağını o işlemi yaparak öğrenir. Veya işte birisinin yanında çırak olarak öğrenir. Biz de sizin işte gibi değerli hocaların anlattığı videolardaki tecrübeleri kazanarak ve kendimiz de deneyerek bu şekilde girmek istedim. Temel süreç böyle oldu. İlk başta şeyle başladım, fonlarla başladım. Yani herkes bir bilmiyorsan fon al mantığı var.
Güzel.
Fonlara girdim ama şöyle bir şey oldu. Tam da ben 2024'ün başları işte enerji furyasının bittiği dönem. Tam da o sırada böyle enerjilerin çok konuşulduğu dönemde iki tane enerji, bir tane enerji fonu, bir tane teknoloji fonu aldım. Sonra iki ay boyunca tabii takip ettiğim hocalar var. YouTube kanallarını izliyorum. Birisi şey dedi. Bakın dedi. Fon alacaksanız tematik fon almayın. Tematik fon o temanın işlediği dönemde çalışır. Size kazandırır. O tema dönerse kazandırmaz. Sonra dedim çok haklı ve bu şeyin enerji temasında döndüğü bir dönemdi.
Doğru.
Hemen o sırada çıktım. Çok fazla kaybetmeden. Ya bu portföy buraya gelene kadar %10-15 arası kaybetti zaten. Hani o az önceki denediklerimden. Ben bunları öğrenme maliyeti olarak görüyorum. Hani tüh vah kaybettik diye demiyorum.
Peki şu anda net durumda artıda mıyız, ekside miyiz?
Şu an nette artıdır. Nette artı.
Enflasyona göre dolar bazında baksak.
Enflasyona göre değil. Ya dolar bazında çok hesaplamadım ya.
Dolar bazında baksak
Daha çok hemen kafa kafaya.
hemen hemen kafa kafaya.
Aynen.
Tamam.
Sonra artık portföy oluşturmam gerekiyor. Bir iki tane ücretli eğitim grubuna üyeyim. Bu böyle şey gibi değil. Telegram grubuna girelim. Ondan sonra işte ücretli hissesi söyle falan gibi değil.
Hisse söyle falan tabii eğitim tamam.
Bayağı eğitim. Yani Udemy'de de eğitimi var.
Tamam.
Ondan sonra günlük işte haftalık analizi de yapıyor.
Tamam.
Takip ettiğim hoca. Buradan böyle bu şirket sektörel analizleri falan oluyor. İşte bak bu şirket şöyle iyidir, böyle güzel iş yapar, böyle kötüdür. Böyle işte kaybeder bir süreçte denedim.
Tamam anladım.
şirketler oldu. Bir arada düşük ödenmiş sermayelere girdim. Böyle ya onların da hani hareketli olup kazandırabileceğini gördüğüm, duyduğum işte videolar oldu. Oradan ama benim yapıma, zihin yapıma uymayacağı için ondan da çıktım. Bir iki ayda onu daha koydum.
Birkaç şey denediniz yani. Şu biraz şunu bir acaba şöyle mi yapsak?
Her şeyi denedim aynen. Deneye deneye, geliştire geliştire bu portföy yapısına geldik.
Tamam. Şimdi ben burada Türkiye'de 10 tane hisse saydım. Bütün portföyü görebiliyorum değil mi şu an? 10 tane gerçekten de.
Evet aynen.
Tamam. Neden 10 tane mesela? Neden 7 değil? Neden 20 değil?
Eskiden 25 taneydi. Şunu gördüm. 25 hisse aldığımızda portföyü büyütmek için bir fırsat oluşmuyor hisse sayısını arttırdığınızda. Ben de daha çok büyütmeye çalıştığım için hisse sayısının azalması gerektiğini hem deneyerek öğrendim hem de takip ettiğim bilgili, bilinçli kanallardan öğrendim. Çünkü işi bilenler şu kafada: 5 ila 10 arası tut, yeterli dağılımı sağlar, bu yeterli korumayı sağlar ve yeterli büyüme oranını da sağlar şeklinde bir zihin yapısı var işi bilen tecrübeli insanlarda.
Tamam.
Ben de bu kafaya dönmeye çalışıyorum açıkçası. Şu an hala fazla.
Daha da indirmeyi düşünüyorsun.
Daha da indireceğim. Bilgi seviyem düşük. İndirmek için yeterli değil. O yüzden buraya şu an bu aşamada.
Tamam, bu bilgi seviyesi ve şeyle alakalı <laughs> beni izlediğini aslında anladım ben buradan. <laughs> Tamam, peki şimdi dağılımlara da baktığımızda aslında benzer dağılımlar var. 400, 400, 400, 400 diye gidiyor.
Hı hı.
Sonrasında bir tanesi zaten sadece tek lot herhalde.
Evet.
109 olduğuna göre sadece takip amaçlı, onu anladım.
Onlar takip amaçlı.
İki tanesi sadece takip amaçlı aslında.
Evet.
8 tane efektif şirket almışsınız. Peki bu şirketleri neye göre aldın abi?
Ama bu şirketleri daha çok değerlemesine göre aldım.
Değerleme yaptın yani.
Evet, kafamda bir değerleme yaptım. Hesap kitap olarak değil, büyüme potansiyellerine ve o anki durumdaki ucuzluk seviyelerine göre, değerlemesine göre aldım.
Tamam. Özellikle böyle dağıtayım dedin mi işte çeşitlendirme açısından baktığımda işte yazılım üzerine çalışan var, enerji üzerine çalışan var, otomotiv var, taşımacılık var.
Evet, çeşitlendirme, sektörel çeşitlendirme düşündüm yaparken.
Tamam. Şu andaki hedefin ne peki? Bu portföyden beklentin ne?
Ha, güzel soru. Bu portföyden işte biraz daha küçük şey yapıp konsantre hale getirip büyümesini bekleyeceğim.
Tamam.
Büyüdükten sonra yani inşallah tabii yani sorun orada başlıyor. Ne zaman çıkmam gerektiğini tespit etmem gerekecek. Şimdi ben hani ucuzdan almayı az buçuk aklıma yattı. Hani düşüyor zaten. İşte belli bir tarihsel ortalamaları var. FK ortalaması, PDDD ortalaması olarak. O ortalamalardan toplayınca işte güzel bir maliyet tabanı oluşturulabiliyor. Sonra işte işlerin açılmasını, işte ekonominin daha genişlemesini, işte faizlerin düşmesini bekleyeceğiz. Bu olduktan sonra ekonomik döngü zirveye ulaştıktan sonra hangi şirketi nereye satarımı açıkçası bilmiyorum. Orada bakalım durum ne getirecek. Belki o sırada bilgi seviyem ve tecrübem artarsa başka kararlar da veririm.
Tamam, bir tanesini seçiyorum. Biraz üzerine konuşalım.
Buyurun.
Ya da ben söyleyeyim. Astor mu Ford Otosan mı olsun? Hangisi üzerine konuşmak istersin? Hangisinin daha çok bilgili olduğunu düşünüyorsun?
Astor'dan konuşabiliriz.
Tamam, Astor'dan konuşalım. Astor'u neye göre aldın abi? Yani yarım milyon lira para var şu anda.
<laughs>
Ya, o kadar değilmiş. 300 küsür bin. Tamam.
Çeyrek milyondan daha fazla para var.
Ya şöyle Astor'un yaptığı işin ileride, Astor'un yaptığı işe olan talebin ileride daha fazla artacağını düşünerek alın.
Nereden biliyorsun peki böyle bir artacağını? Neden düşündün?
Bir kere enerji trafo işi yapıyor. Yani trafo, işte transformatör.
Tamam.
İşte dünyada herkesin enerji ihtiyacı var biliyorsunuz. Elektrik kullanıyoruz. İşte enerji nakil hatlarının enerjisini değiştirilmesi gerekiyor.
Tamam.
Trafo bu işi yapıyor. Buna her zaman ihtiyaç var. Ve bu ihtiyaç ileride de büyüyecek. Şundan dolayı artık siz de malumunuz elektrikli arabalara geçiyor herkes. Herkesin elektrikli arabaya geçmesinin önünde şöyle bir engel var benim gördüğüm.
Altyapı eksikliği diyorsun.
Evet. Her mahallede bir benzin istasyonu olduğu gibi her mahallede bir şarj istasyonu olması gerekecek ki bu insanlar elektrikli arabasını şarj etsin.
Buradan da tamam.
Ve bu her şarj istasyonuna bir trafo ihtiyacı olacak.
Peki neden bu trafoları vesaire Astor yapsın da başka bir firma yapmasın?
Başkası da yapabilir ama bildiğim kadarıyla şu an sektör lideri. Bundan dolayı da bayağı bir rekabet avantajı var.
Peki şirketi ne kadar takip ediyorsun? Şu an mesela son gelen bilançoya ve finansal tablolara baktın mı abi?
Hepsine bakıyorum. Çok detaylı olmasa da kafamda yapı oluşturacak şekilde bakıyorum. Yani şu an FK'sı mesela 10-15 arası falan olması lazım. Öyle bir şeydi. PDD'si çok pahalı değil de çok ucuz da değildi. Aklımda değil şu an ama.
Tamam.
Yani
Şu anda peki karlı mı şu anda şirket?
şu an tabii karlı. Ya bunların hepsi karlı. Karlı olmasa tutmam zaten.
Tamam. Ben karlı olan şirketlere gidiyorum. Portföy müdür bu?
Evet aynen. Yani zaten yatırımın mantığı bu. Yani şirket kurmanın mantığı bu. Biz bir şirket kuralım. Kar etsin. Bu kardan kazanç sağlayalım kendimize. Temel yatırım mantığı bu. Yani o diğer başta dediklerim hani düşük sermayeli olsun, düşük ödenmiş sermayeli olsun, işte başka trade olsun. Bunlar farklı mantıklar yapılan yatırımlar. Ben bu mantıkta değilim. Benim yatırımcı kimliği hani kar eden ve işini büyüten şirketlere yatırım yapmak üzerine.
Peki diğerlerine baktığımızda mesela işte Ford Otosan işleri nasıl büyütecek?
Orada biraz küçük bir tehdit var açıkçası. Yeterince zaten bugüne kadar büyüyerek gelmiş bir şirket. Ya fabrikanın üretim kapasitesini artıracak, ya elektrik arabalara geçmesi lazım ki geçiyor yavaş yavaş üretimine. Ya yeni bir fabrika açması lazım.
Açabilir mi yeni fabrika? Önce onu sorayım.
İstese açar.
Öyle maddi güç olarak değil.
Ha tabii.
Açmak mantıklı mı mesela?
Güzel soru.
Sen Ford'un CEO'susun.
Onun detaylı bir analizini yapmak lazım.
Seni oturtturlar.
Kafadan evet denemez ya. Hani
Neye bakardın? Ne düşünürdün?
yani pazar, nereden pazar alabileceğime bakardım. Pazar
Nereden pazar alırdın şu anda? Tahmin.
yani en yakın pazardan işte Avrupa işte olabilir, şey olabilir.
Avrupa'yı pazara almanı engelleyecek şey ne şu anda?
İşte Ülkelerin vergi politikaları olabilir. Seni engellemesi olabilir. Buradan. Yani sana gümrük vergisini arttırabilir. Kendi yerel üretimine öncelik verir, senden almaz. Bu olabilir. Daha çok Ford'un oradaki portföydeki yeri biraz daha defansif gibi. Hani doğru ya defansif sektör değil de ama kaliteli bir firma olduğu için, iyi yönetildiği için, ne bileyim temettü verdiği için, sürekli kar ettiği için, hani iyi bir şirket olduğu için aslında tutuluyor orada.
Evet, Ford sürekli kar elde ediyor, doğru. Temettü son 10 yılın 10'unda da dağıttı. Hatta faaliyet raporlarında falan da bundan övgüyle aslında bahsediliyor. Yatırım dönemlerimizde bile biz temettü dağıttık diyor. Peki bu da tamam. O zaman Hitit bilgisayara ben geleyim. Temettü falan yok orada. Yanlış hatırlamıyorsam.
O tamamen büyüme.
Tamam. Şu anda o zaman burada iki tane bakış açısı mı var?
Hı?
Bir, para kazansın, bu parayı kazandığı parayı benim cebime koysun.
Hı hı.
İki, ya da çok büyüsün.
Evet, aynen. Yani büyüsün, bir de diğerlerine nazaran, büyümelere nazaran ya biraz da defansife yönelik gibi olsun.
Tamam.
Hani işte ne bileyim temettü veren, ne bileyim kendini koruyan bir şirket olsun. Riski az olan bir şirket olsun. Tabii yani otomotiv sektörün değişiminden risk var orada Ford'da da o ileride değişebilir. Yani o portföyden çıkabilir. Öyle bir süreç var.
Hem Reysaş GYO var hem Reysaş var. Neden?
Neden? Güzel soru. Oradaki ucuzluktan dolayı. Yani ben aslında Reysaş GYO alırken bir kap açıkladı 1,5 ay önce. İşte
Evet, yeni bir ihale almıştı.
o var. Bir de şey, ya şirket geri almaya başladı. O kaplar var. Bir de bir yabancı bir yatırımcı var.
Mohnish Pabrai.
Mohnish Pabrai. O da almaya başladı. Aldığını işte şirketteki payını %5'e çıkardı falan. O zaman dedim ki ya burada bir ucuzluk var. Şirketin yaptığı iş de iyi. Sürekli büyüyor, gelişiyor. Yani işte yeni yatırımları var. Yeni lojistik <laughs> şeyleri kuruyor işte.
Tamam.
Oradan dolayı. Reysaş'ın mantığı da şu. GYO zaten, Reysaş zaten GYO'nun %60'ına sahip. O da ucuzlamıştı. Oradaki ucuzluğu da alayım dedim. Ama yani aslında birisinden birisini almak alınabilir. Doğru. Oradaki tam şeyi çözemiyorum. Yani %100 emin değilim orada.
Tamam. Burada bir araya giriyorum abi.
Evet.
Şimdi izleyicilere bir şey ben bahsetmek istiyorum. Sadece şeylere dikkat etmesini istiyorum izleyicilerin. Şundan bahsediyorsun. Konuşurken rakamla şunu söylüyorsun bana. Diyorsun ki %60'ını sahipti. Artı Mohnish Pabrai'yi Reysaş'ta kapattı. Şöyle tam takip ettiğini gösteriyorsun aslında bana.
Evet. Ediyorum.
Okey.
Ya daha çok bilinçlenirsem onu yani o ikisini bir yerde birleştirebilirim mesela.
Şimdi
Ama şu an onun analizini tam yapamadığım için, o kadar tecrübeli olmadığım için ikisi de bulunsun kafasına girdim açıkçası. Ondan dolayı.
her ikisi de güzel gibi görünüyordu.
Evet, güzel gözüküyor.
İkisini de aynı anda alayım dedin.
Evet, zaten ikisi birbirini destekliyor falan.
Reysaş'ı alsaydım ben de ikisini birden alırdım.
Okey. <laughs> En azından
Alacak olsaydım. O zaman döneyim şeylere. Şimdi temettü dağıtmayan şirketlere baktığımızda işte burada Orge dağıtmıyor. Hitit Bilgisayar dağıtmıyor. Reysaşlar dağıtmıyor. Başka? Medical Park dağıtmıyor. Ama Medical Park'ta az önce şeyi söylemiştin. Hisse alımı yapıp bunu da temettü gibi kabul edebiliriz. Peki o zaman bu temettü dağıtmayanlar bu paraları ne yapıyorlar? Şimdi karlılar mesela. Hiç bilgisayar kar elde ediyor mu abi?
Ediyor.
Ne yapıyor parayı o zaman?
Muhtemelen daha fazla satış yapabilmek için harcıyordur.
O zaman senin stratejinin başarılı olup olmadığını anlaman için şuna bakıyor olman lazım. Net karının giderek artması gerekiyor.
Tabii.
Peki 2020 yılına kıyaslarsak Hitit Bilgisayarın net karı arttı mı?
Evet, arttırıyor.
Ne kadar arttı 2020'den bu yana?
Tam rakamlar kafamda değil.
Tahmini bir şeyin falan var mı?
Ya şey, ya
Çünkü senin stratejini eğer artmıyorsa çalışmadığını gösteriyor aslında.
tabii. Ya son 2 senede %20, %30 artışlar var.
2 senede %20, %30 artıyorsa bu çok iyi bir artış zaten.
Evet ya bu süreçte küçük firma olduğu için veya onun sektörünü incelersek şöyle bir şey var. İki tane büyük oyuncu var. Havayolu altyapı yazılımları yapıyor. Havayolu ve havalimanı altyapı yazılımları yapıyor. Açıkça yaptığı kilit yazılım şey, Departure Control System diye bir şey var. Bir havalimanının operasyonunu yöneten departure kalkış bir yazılım tipi var. Bu yazılım tipi şu işe yarıyor. Bir uçuş atanır, açılır o yazılımda. O uçağa check-in'ler atanır, işte körük atanır. O uçağa hizmet verecek yer hizmetlerinin işte merdivenleri getirmesi, yakıtçının getirmesi, işte bagajların yüklenmesiyle ilgili operasyonel süreçler atanır. Sizin bilet alıp check-in'e gittiğinizde orada sizin işlemleriniz o süreçte başlar. Örneğin mesela şöyle bir şey düşünün. Uçağın kapısı değişti.
Evet.
Siz orada bir tane yazılımdaki bir tane düğmeyle oradaki az önce anlattığım bütün ayarları tek bir diğer kapıya değiştirebilirsiniz. Ama bu ayarı, bu yazılım olmasa belki 20 tane ayrı kişiyle konuşup 20 tane ayrı operasyonel süreç yönetmeniz lazım. Sen işte körükçü kapı değişti, merdiveni öteki tarafa getir. İşte yakıtçı arabayı öteki tarafa çeksin falan. Çok karmaşık bir şey sağlar. Bir karmaşık ortam oluşturur. Bunu yöneten yazılımı yapıyor. Bunu yöneten yazılımı yapan dünyada 5 tane firma var. Üçüncüsü Hitit Bilgisayar. İlk ikisi çok büyük, çok pahalı. Küçük firmalar, küçük havayolu firmaları ve küçük havalimanları yazılımını Hitit Bilgisayar'dan alıyor, alabilir, alacak. Çünkü şöyle, biz büyük firmaları biliyoruz işte. Emirates biliyoruz, American Airlines biliyoruz, Lufthansa biliyoruz, işte Türk Hava Yolları biliyoruz falan.
Evet.
Ama irili ufaklı 2, 3, 5 uçağı olan bir sürü havayolu var. Kargo taşıyan, ne bileyim charter sefer yapan ve bunların da yazılıma ihtiyaçları var. Bu yazılıma ihtiyaçları var. Daha küçük çaplı, işte daha işte bu saydığım büyük firmalar büyük paralar veriyorsa kendisi belki 1 milyon dolara küçük bir yazılıma, Hitit Bilgisayarın aldığı yazılımı Alabilir ve Hitit Bilgisayar böylelikle satışlarını arttırabilir ve böylece binlerce havayolu var. Dünyada şey yapabileceği, adresleyebileceği büyük bir pazar var. Ve
Peki şu anda bunlar üzerine çalışıyor mu? Yapıyor. Yurt dışına iş yapmaya çalışıyor mu Hitit Bilgisayar?
yapıyor, fuarlara gidiyor. Twitter hesabını takip ediyorum.
Ciro'nun yüzde kaçı Türkiye'den, yüzde kaçı dışarıdan?
Bakmadım.
Şöyle bir şey gözlemleseydin baktığında ne gördün abi? Şöyle bir şey atıyorum şu anda. %1'i yurt dışından, %99'u ise Türkiye'den. Bu sana ne ifade ederdi?
Ha, burada büyümesinin kısıtlı olacağını düşünürdüm. Hitit Bilgisayarın önündeki tek sorun demeyeyim de benim gördüğüm sorun, yani kısıtlayıcı sorun şu: satışçısı. Hitit Bilgisayarın satışçısı gidip de bu saydığım yurt dışındaki firmalara satış yapmaya devam ederse bu şirket büyür. Bir de tabii ürün paralelinde başka ürünler geliştirirse o ayrı da zaten ürünü var.
Peki diyelim ki satışları yurt dışına yapamadı.
Hı hı.
Şu andaki mevcut sistem korunarak devam edecek.
Hı hı.
Halen mantıklı mı?
Bir noktaya kadar evet. Türkiye'de şu an 20 tane havayolu var. Kargocular şeyleri, charterları saydım. Bir noktaya kadar evet ama bir noktadan sonra tabii oradaki şey de bağlı. Türkiye'deki havacılığın büyüyecek havacılık. Yolcu sayıları da artacak. Yolcu başına da şey alıyor. O yazılımlardan yolcu başına da para alıyor. Artar, büyür. Yani Çelebi'ye benzer düşünebiliriz. Yani Çelebi de benzer. Hatta Çelebi'den daha büyük bir şeyi var. Pazarı var. Açık, ileride açık.
Peki mevcut sistem daha kolay, Çelebi'den büyümesinden kastın şu değil mi? Yazılımı çok kolay satabilirsin ama sıfırdan bir işletmeyi alamazsın.
Evet, çok, çok kolay satabilir. Evet. Ya Çelebi'de fiziksel bir şey var. Fiziksel olarak orada bulunmak zorundasın.
Evet.
Hitit bilgisayarda da yani gider kurarsın. Ben kendim yazılım da yaptım daha önce, biliyorum. Orada başında duruyorsun 1-2 ay boyunca da. Daha sonra uzaktan da verebilirsin. Lazım olduğunda da gidebilirsin.
Ölçeklemesi daha kolay diyorsun.
Evet, aynen, ölçeklemesi daha kolay.
Tamam.
Pahalı şu an. Bak orada çok ilginç.
Peki pahalıysa şu an neden portföyde o zaman?
Şu an neden biliyor musun? Ben bu Warren Buffett'ta finansal tabloların yorumlaması kitabını okudum.
Evet.
Orada dedim ki bu kitapta Hitit bilgisayar anlatıyor. Çünkü şunu söylüyor. Mümkün olduğunda ucuza alacaksın şirketleri. Yani yatırımları mümkün olduğunca ucuza yapacaksın ki zaten değerine ulaştığında para kazanırsın.
Genel olarak evet.
Ama şunu söylüyor orada Warren Buffett. Bazen de diyor iyi firmaları ortalama fiyattan alman gerekebilir.
Ortalama fiyattan almak.
Şu an ortalamadan pahalı gözüküyor ama öyle gözüküyor. Belki de ilerideki büyümesine göre pahalı olmayabilir. Ve zaten şu anki hareketleri de bence onu gösteriyor. Pahalı olsa düşerdi yani. Çok da düşmüyor açıkçası. 40'larda takıldı. Hani teknik olarak da baktım. Yani malum hisseleri biliyorsunuz. Bir sürü o çakılan hisseler var. %80 düşen. Zamanın enerji hisseleri. Onlardan değil. Öyle bir şey olsaydı.
O Warren Buffett'ın aslında Charlie Munger'la tanıştığından sonraki felsefesi.
Daha sonra. Evet. Evet aynen.
O aslında Charlie Munger'ın aslında o düşüncesi. Ben de o kafada yatırım yapıyorum aslında.
Daha onu okumadım. Onun da kitabını okuyacağım.
O harika. Almanac of Charlie Munger.
Alman'a aldım evet. Daha okumadım.
Müthiş. Deli bir kitap. Abi sadece tek bir hisse üzerine bir yarım saatte anlatabilirsin gibime geliyor Hitit Bilgisayar üzerine.
Hitit'i anlatırım evet yani.
Havacılık, Hitit Bilgisayar falan. O zaman şunu ölçmeye çalışıyorum bir taraftan da sen de. Ya karşındaki kişi aslında bu şirketleri ne kadar iyi tanıyabiliyor. Ezberden diyorsun ki 20 tane havayolu var Türkiye'de.
Bunları böyle anlatabilmek öbür türlü konsantre portföy tutmuyor olman gerekirdi.
Evet. Heh. Yani onun aslında orada bir onu da soracaktım size. Yani konsantre nasıl hale getirebilirim? Çünkü eleyemiyorum mesela. Kaldım burada falan. Daha da eleyemiyorum. Öyle bir
Neden eleyesin peki abi? Mesela burada hangi şirketi eleyeceksin?
işte bilmiyorum. <laughs>
O zaman senin limitin burada.
Evet, anladım.
Şunu diyebildiğin konumda eleyeceksin zaten. Şöyle bir kap geldi. CEO açıklama yapıyor. Diyor ki biz Lufthansa'nın altyapısını yazmaya başlayacağız. Böyle bir şeyin nasıl bir etki yapacağını biliyorsun.
Biliyorum. Ha, o zaman ağırlığı ona veririm. Okey. Ha.
Şimdi buradan diğerlerini çat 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 silebilirsin.
Doğru. Evet, o zaman evet doğru.
İyi tanıdığın için firmayı.
Ama tanımadığım için diğerlerini satamam.
Evet, o zaman silmeyeceksin.
Hmm.
Hatta şöyle söyleyeyim ben. Şu an bu portföydeki hisse sayısı neden artmıyor? Aslında bunu düşünmek lazım bir taraftan. Çünkü şöyle bir örnek vereyim bak. Tamam, şöyle bir soru sorayım abi sana. Portföyün performansını havadaki nem olarak ölçtüğümüzü varsayalım. Gram bölü metreküp.
Tamam.
Ama ben şu an şunu söylüyorum. Ben bağıl nem oranından bahsediyorum. Bağıl nem oranı güzel gözüküyor. Portföy güzel gözüküyor.
Tamam.
Ama bu gerçek performansı gerçekte alacağımızı vermiyor. Görece olarak iyi ama maksimum potansiyeli açısından kısıtlıyorsun şu an portföyü. Şundan dolayı.
Hmm. Onu bir açıklar mısın?
Şimdi buradaki işte Ford Otosan'ın şu andaki piyasa değerini 5'e katlaması için gerçekten Avrupa'nın aracını tek başına Ford üretmesi gerekiyor.
Evet, evet, evet. O yüzden
Volkswagen'ından tut falan. Ford bir anda 5'e katlamayacak.
evet, aynen. Onun farkındayım. O şu an böyle şey yedek gibi duruyor. Böyle hani var.
Bak Hitit bilgisayarda bu ihtimal var.
Evet var.
Ama ölçeklenme aşamasında senin portföyünde bu şeyler var.
Hmm.
Yani portföyün büyümesine eğer baz alıyorsan burada aslında şunları da şöyle şirketler olması gerekiyor o zaman portföyde.
Hı hı. Hı.
Hali hazırda zaten çok iyi büyüyen şirketlerin olması gerekiyor. Çünkü bunlar senin portföyünde şu anda ekstra ekleyeceğin hisseler Ford gibi hisseler olamaz zaten.
Evet, evet.
Sen daha alfa yaratacak pozisyonların peşinde koşmaya çalışıyorsun.
Daha alfa coşmam lazım. Evet, aynen.
Bu iki şekilde yapılabiliyor. Ya değerleme açısından çok büyük bir fırsat görüyorsun.
Evet, ucuzsa evet.
Yani %50 ucuz ne demek? İki kat gidebilir demek.
Okey.
Ya bunları böyle dönemsellik veya sezonsallık olarak alacaksın.
Türk borsasında o fırsatlar oluyor.
3 yıllık olabilir, 5 yıl. Yani 3 yılda iki kat büyüme harikadır zaten.
Okey.
Eğer portföyü taşıyabiliyorsan. Ya da hali hazırda zaten %15-15 büyüyenler var.
Onları bilmiyorum işte. Bulsam o tecrübem şu an arayıp bulmam lazım. Bulunur da onları bulduğum onlara mı eklesem?
Evet.
Hmm.
Evet. O zaman senin portföy performansı yukarı çıkacak. Şu andakinden.
Hmm.